Seviyorsan durma hadi devam. Sarışın kızım yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Alkışıma çocuk güzelim. Boncuk geliyor.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de görmüyordum.
Şu bir.
Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya. Bizim hayatımız stresli maalesef.
Ama bak başka dışarının kodlarına bak bak. Bak arkadaşım kota. Bak kod gitti göt gitti.
Tak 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 odun keserim. Tak tak tak.
Dereoğlu çiftlik.
Atar mıydım? Adım adım hatırladım, bir sen vardın beni bana mahkum etti bıraktın.
Ulan oğlum bak, bu parayı eğer Şubat'ın sonuna kadar ödedin ödedin bak. Ödemezsin sen ne mahkemesi? Onu bir şekilde...
Direğe takılı bir bisiklet gördük. Kilitliymiş. Çalacağız nasip olursa. Şöyle keselim kilidini de. Hadi.
Ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor ya?
Orospu çocukları. İptenin evladı.
Ben bir dul bayanım ama o istemeyerekten kazayla hamile kalmışım.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafaları.
Bit bitmiyor hiç makyajı tırnağı. Seni üzer bu Ankara kızları. Kolpacılara yer yok aslanım, anlattıkların hiç senin olmadı. Kıskançlıktan çatladı.
Taraf sessiz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım hoş seni elden ömür boyu.
Sol arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş, kaput değişmiş, sağ ön çamurluk değişmiş.
Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum, çok da yarrağımda.
Borcunuz mu var? Ödemeyin amına koyayım. İçmeye devam.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden bir ricamız var. Ha böyle bir saat, bir saat bize müsaade ver. Polislerimiz bir saat dinlensin. Biz bir inelim sokağa. Bakalım sokağa kimler varmış bir görelim Sayın Cumhurbaşkanım. Tek ricamız budur.
Sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha. Anlıyorum. Çapalağı bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak. Alo, telefon kaşarlı yapmayın oğlum.
Eyvah tufan, eyvah.
Saat sabahın beş buçuk ezan okundu, dükkanı kapattım gidiyorum. Bana mı denk geliyor? Yoksa bütün anam bozuk. Bak abimiz balık tutuyor karada. Dayı yem takmayı unutmuşsun.
Vatan bizim neyimiz asker? Bilmiyorum komutanım. Çavuş gel buraya.
Kadir Demirel Erzurum emredin komutanım.
Çavuş, vatan bizim neyimiz?
Anamız komutanım.
Neymiş asker?
Çavuşumuzun anasıymış komutanım.
Allah.
Dede. Dede.
Oğlum, not iletiyorum, haber gönderiyorum. Niye gelmiyorsun?
Abi ben aslanım.
Aslanım, ben yavşak insan sevmem ha.
Şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum kalmadı. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Yok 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 yok.
Maske de yok.
Gel.
Erken uyandım gittim sana, güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye.
Abim burada yarra.
Tekeri unutursan vay, gönül sevdi gel de kardeş. Sus lan konuşma, Berlin'den Türkiye überall.
Şahına beni çağır sevgilim ister.
Telefonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha bak.
Ben yatıyorum sikerim bunun da amına koyayım, bunun P K'sını da sikerim bunu.
İyi geceler.
Yok babacığım yok, paramız yok, pulumuz yok, yok yok para yok.
Miguel.
Yok para yok, yok para yok.
Ama tekrar söylüyorum, her yerde Kur'an-ı Kerimler var görüyorsunuz. Ölüme inanıyorum. Göster. Onları böyle burada muhafaza ediyorum. üç yüz tane miskimiz var böyle.
Git ya. Git. Git ya Atakan.
İsyankarsın, vefasızsın.
Biz her zaman burada olacağız. Erdoğan'ın askerleri, Erdoğan'ın diyorum.